Bu uzunluk sekiz, buranın da altı olduğunu A noktasının koordinatlarından anlıyoruz. altı, sekiz, on üçgeni. Bakın burası da on, yani burada bir ikizkenar üçgen söz konusu. İkiz kenarlar arasından dikindiğimde aynı zamanda K noktasından da geçecektir. A B uzaklığını hesaplayalım. on eksi altı, dördün karesi, sekiz eksi sıfır, sekizin karesi, dördün karesi, sekizin karesi, K, iki K, K kök beş dik üçgenini bize hatırlatıyor. Yani dört kök beş. O halde şu uzunluk, A B uzunluğu dört kök beş. Aynı zamanda kenar ortay olacağı için burası iki kök beş. K noktası çevrel çemberin merkezi olduğu için köşelerle birleştirdiğimde çevrel çemberin yarıçapını elde ediyorum. Buralar eşit. Bu noktada H olsun. O H B dik üçgeninden O H uzunluğunu hesaplayabiliriz. O H'ın karesi eşittir onun karesi yüz, eksi iki kök beşin karesi dört kere beş yirmi, seksen, on altı çarpı beş ise O H uzunluğu dört kök beş olarak bulunur. Şu açı alfa dersem sinüs alfayı yazabilirim. Sinüs alfa karşı bölü hipotenüsten iki kök beş bölü on, iki ile sadeleştirirsem kök beş bölü beş. O K B bir ikizkenar üçgen. K'dan dikinersem onu beş beş bölecek ve aslında K noktasının apsisi beş buradan görülüyor. Ordinatı da şu yükseklik. Yüksekliği de ben sinüs alfa yardımıyla bulabilirim. Sinüs alfa kök beş bölü beşti. Şu dik üçgende sinüs alfayı düşünürsek kök beş bölü beş, yani şuraya kök beş K, buraya beş K diyebiliriz. Şurada Pisagor'u yazalım. yirmi beş K'nın karesi eşittir kök beş K'nın karesi beş K'nın karesi artı beşin karesi yirmi beş. beş K'nın karesini sola aldım. yirmi K'nın karesi eşittir yirmi beş ise K'nın karesi eşittir yirmi beş bölü yirmi, beşi sadeleştirirsek beş bölü dört, yani K kök beş bölü iki. Bizim ordinatımız kök beş K idi. Kök beş çarpı kök beş bölü iki. Bu da beş bölü iki yapar. Demek ki K noktasının ordinatı beş bölü iki. Koordinatlar toplamı soruluyor. Apsisi beş, ordinatı beş bölü iki. Buradan koordinatlar toplamı iki kere beş on, beş daha on beş bölü iki.